Merhabalar. Şimdi hep birlikte Prox üç yüz Dökaç'ın demosunu yapacağız. Ee, şimdi günlük hayatta kullanmış olduğumuz lavabolar, e, onun dışında mutfak, banyo, e, tuvalet, bu gibi yerlerde tahliye tıkanıklıklarında e, birçok sebep veren maddeler vardır. Şimdi günlük hayatta kullanmış olduğumuz e, maddeler standart olarak örneğin tuvalet kağıdı, işte mutfakta kullanmış olduğumuz bezler, onun dışında patates, soğan, işte sigara izmariti, çay çöpü, saç kılı gibi e, maddeler her zaman bir tıkanıklık yapmaktadır. Şimdi Prox üç yüz Dökaç'ta herhangi bir ekstra işlem yapmadan lavabo tıkanıklığının nasıl açıldığını göreceğiz. E, şimdi burada bir örnek lavabo standımız var bizim. Şimdi bu lavabo standını ilk olarak mutfakta kullanmış olduğumuz bir bez parçasını atalım. Şöyle bez parçamızı bayağı bir itelim aşağı kadar. Onun dışında tuvaletlerde kullanmış olduğumuz tuvalet kağıdı, görmüş olduğunuz üzere. Aynı şekilde tuvalet kağıdı. Onu da lavabo sifonumuzdan içeri itiyoruz. Daha sonrasında ise demin saymış olduğum diğer maddeleri şöyle ben teker teker geri atayım. Patates, soğan, sigara izmariti, çay çöpü atıyoruz. Ve en sonunda saç. Şöyle hepsini gene boşaltalım. Sifonumuz şu an görmüş olduğunuz gibi bu gırtlak tarafından şu an tıkanmış durumda. Şimdi burada yapmamız tek gereken şey Prox üç yüz Dökaç'ı lavabo sifonu üzerinden dökmemiz. Hep birlikte izliyoruz.
Evet. Gördüğünüz üzere Prox üç yüz Dökaç lavabo sifonumuzdaki bütün pislikleri eritti. Şimdi lavabo sifonumuzda herhangi bir attığımız maddelerden bir şey kaldı mı ona bakalım. Normal üzerine su döküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir madde kalmadı. Şu an hepsi erimiş durumda. Prox üç yüz Dökaç'la herhangi bir tahliye durumunda kırmadan dökmeden açmanın tek yolu Prox üç yüz Dökaç.